Şimdi de Gaziantep'te gıda sektöründe faaliyet gösteren Grand Gıda'nın konuğu oluyoruz. Karşımızda da firmanın sahibi Sayın Bayram Tozlu bulunmakta. Merhabalar Bayram Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
E, tabii ki de Gaziantep'e öncelikle hoş geldiniz. E, firmamıza hoş geldiniz. E, ben Bayram Tozlu, otuz bir yaşındayım. E, dört yıllık işletme mezunuyum. E, muhasebe çıkışlıyım. Mali müşavir de sayılırım ama e, mesleğimi icra etmiyorum. Esas işim olan gıda ile uğraşıyorum ve ticaretle uğraşıyorum. on üç on dört yıldan beri de bu işimize devam ediyorum.
Bize vermiş olduğunuz hizmetlerden bahseder misiniz?
E, firma olarak vermiş olduğumuz hizmetler, e, hizmet ettiğimiz noktalar dersek, e, bunun içerisinde pastane, e, devlet kurumları, oteller, kafeler, e, bu gruplara hizmet ediyoruz. Bu gruplar içerisinde neler var derseniz, e, ürün çeşitimiz olaraktan pastacılığın A'dan Z'ye bütün çeşitleri mevcut. Tatlıcıların ham maddeleri mevcut. Baklava e, malzemeler, ham maddeleri mevcut ve yanında işte bunun yanında da ambalaj grupları vesaire hepsi mevcut. Açmak gerekirse pastacılıkta bunun çikolatası, unu, şeker hamuru, ayırmak gerekirse endüstriyel grubu, ekipmanları, yani çırpma teli vesaire bu gruplara. Ya pastacılıkta akla gelebilecek bütün çeşitler mevcut ve ürünün oluşup tezgaha geldiği sürece kadar mevcut ve tezgah satışına kadar mevcut. O da tezgah satışı nedir? Bunun çatalı da mevcut, baskılı kutusu da mevcut, baskılı poşeti de mevcut. Bunların yani pastacılık adına yok yok.
Bayram Bey, peki sizi bu sektörde faaliyet gösteren diğer firmalardan ayıran temel özellikleriniz nelerdir?
Ee, diğer firmalardan ayıran temel özellikler, yani kendi sektörümüz olarak düşünürsek, konuşursak, e, öncelikle biz bir Grand Gıdayız. Biz ayrı bir kimliğimiz var. E, ayrı bir firma olarak da kişiliğimiz var. E, ayırmak gerekirse yani kaliteli ürün bulundurmaya çalışıyoruz. Kaliteli hizmet etmeye çalışıyoruz. Müşterilere kaliteli bir şey sunmaya çalışıyoruz. En büyük, en büyük şeyimiz ayıran özelliklerden bir tanesi bu diyebiliriz. Ama bunlar çeşitli bölebiliriz.
Geleceğe yönelik hedef ve projeleriniz nelerdir?
Tabii projemiz ve amaçlarımız var. Bir vizyonumuz var öncelikle. Biz şunu böyle yorumluyoruz. Bir geçmiş, bir bugün, bir de gelecek diye. Gelecek olaraktan işimiz daha da geliştirmek, daha da genişletmek, daha fazla müşterilere ulaşmak, bu hizmeti ulaştırmak. Açmak gerekirse depolarımızı büyütmek, araç sayımızı arttırmak, personel sayımızı arttırmak. Böyle amaçlarımız var. Ayrıyeten de yurt dışına açılmak. Gönderdiğimiz ülkeler var ama önceliğimiz, burada da söyleyelim, Rusya şu anda biraz daha önceliğimiz.